Geçirilir onu göstereceğim. İlk etapta yorganımızı seriyoruz yatağımıza düz bir şekilde. Sonrasında geçirmek istediğimiz nevresimin tersinden arkadaşlar şu şekilde tersinden geçirmek istediğimiz yorganın üstüne seriyoruz. Uç kısımlarına dikkat edin. Şu şekilde iyice ayarlayın, düzeltin ve şimdi en pratik şekilde nasıl yapacağız? Hemen yorganımızı gördüğünüz gibi rulo halinde katlıyorum. İçinde nevresimi sarılı şekilde olacak tabii. Şu şekilde katladık. Rulomuzu yapıyoruz. En uç kısma geldiniz. Hemen şu şekilde alttan diğer yorganınızın ucunu gördünüz. Onu birazcık çıkartalım. Şu kısımları da şöyle içine sokuyoruz. Ve hemen şöyle aynı şekilde bu tarafı da yapıyorum. Evet, şöyle şu ucunu da çıkartalım. Şu kısımları içeri soktunuz. Ve kalan bu kısım var. Hemen yorganı şu şekilde katlayıp diğer kısımları da geçirelim. Evet, şöyle geçiriyoruz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde bu ucunu katlayalım. Şöyle. Tamamen yorganı geçireceğiz bunun içine. Öyle tek başınıza havalarda debelenmenize, nevresim geçirmenize gerek yok arkadaşlar. Bakın çuval gibi soktuk içine yorganı. Şu an yorgan hiç gözükmüyor. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi ayırarak uç kısımlarını ayarladık. Tutuyoruz ve tek tek yavaş yavaş açarsanız katlarından bakın nasıl siz açtıkça o kendi yerleşti. Evet. Lady de izin verirse <laughs> acayip şekilde yeni çarşaf, yeni nevresim hastası. Hiç rahat bırakmıyorsun beni.
Evet. Ama şimdi seni salırmam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet, şu uç kısmını da düzelttikten sonra pratik bir şekilde yorganımızı geçirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, Lady'de test ettikten sonra artık bu işlem tamamlanmış demektir. Evet. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, eğer bu fikrimizi beğendiyseniz like atmayı unutmazsanız seviniriz dostlar.